Hikayesi bittiyse şimdi de etkinlik zamanı.
Merhaba Susam Sokağı. Bugün sizlerle birlikte yırtma yapıştırma çalışması yapacağız. Ben sizler için bugün önceden bir tren çizdim. Siz de annelerinizle, babalarınızla trenlerinizi ve vagonlarınızı çizebilirsiniz. Sizin trenleriniz benim trenimden daha güzel olacak eminim. Gerekli olan malzemelerimiz bir tane pirit ve renkli kağıtlar. Kağıtlarınızı istediğiniz büyüklükte, küçüklükte yırtabilirsiniz. Dilediğimiz kadar kağıt yırtıp resmimizin üzerine yapıştıracağız. Hem de bu yırtma çalışması yaparak küçük kaslarımızın gelişimine destek olmuş olacağız. Biraz da yeşil kağıt yırtayım ben. Biliyorum sizler de kağıt yırtmayı çok seviyorsunuz. Biraz da turuncu. Vagonlarımı rengarenk yapacağım. Siz de dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Evet çocuklar, vagonlarıma yapıştırıcımı sürdüm ve yırttığım kağıtları yapıştırıyorum şimdi. Rengarenk oluyor vagonlarım, gördünüz mü? Sizler de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz vagonlarınızı. Ve etkinliklerinizi yaptıktan sonra benimle resimlerinizi paylaşmayı unutmayın, olur mu? Çok merak ediyorum sizleri. Evet, çok güzel oluyor trenimin vagonları. Biraz daha pirit sürüyorum. Evet. Evet çocuklar, etkinliğimi tamamlamak üzereyim. Çok az kaldı. Sizlerin treni benim trenimden daha güzel olacak. Evet Susam Sokağı'nın yolcuları, trenimiz yola çıkmaya hazır. Haydi gidelim. Çuf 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 çuf. Yarınki etkinliklerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.